Deniyorizm kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın bir deney deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? İnşallah bize bir şey olmaz. Hadi videoya geçelim. Önce malzemeleri sayıyoruz. Bir tane elma sirkesi. Sirke fark etmiyor. Beyaz sirke de olabilir. Bir tane de boş şişemiz. Bir tane de karbonat. Karbonat arkadaşlar. Bir tane de balon. Önce sirkeyi şuraya boşaltalım. Sirkemizi önce bidona boşaltıyoruz arkadaşlar. Çok oldu bu. Bu kadar yeterli bence arkadaşlar. Şunu köşeye bırakalım. Ağzını da kapatalım dökmeden, inşallah dökmez. Bir baktım bom diye uçtuk. Şimdi karbonatımızı açıyoruz. <clears throat> Karbonatımızı açıyoruz. Ve açtık. Evet, açtık. Alkışa gerek yok arkadaşlar. Şimdi balonumuzu açıyoruz ağzını. Şu karbonatı balonun içine dökeceğiz. Şunu bir kaldırayım da bir dakika. <clears throat> Şunu da kapatayım, kokusu çok geliyor. Şunu bir boşaltalım içine. İnşallah havaya uçmayız. Bu kadar yeterli bence arkadaşlar. Şunu bir köşeye bırakalım. Şu çöplerimizi kaldıralım. Şöyle bidonumuz. Şu bidonun ağzına şu şekilde balonu yerleştireceğiz. Ama olmadı. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bekliyoruz. Ondan sonra şurayı tutup biraz daha sıkıştırayım bir saniye ağzına. Evet. Heh, tamam. Şimdi tutup boşaltıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi balonumuz şişiyor. İnşallah patlamaz. Şişiyor, evet. Görmüş olduğunuz gibi halen şişmeye devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Biraz daha şişirelim böyle karıştırarak. Balonumuz şişmeye devam ediyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle çılgın videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.